2022 Dünya Kupası Güney Amerika elemelerinde Brezilya-Arjantin maçı oynanırken futbol sahalarında eşine az rastlanacak bir olay gerçekleşti. Maç öncesinde Brezilya Sağlık Kurulu Kovid-19 önlemleri dolayısıyla Arjantin milli takımının İngiltere Premier Lig'de forma giyen oyuncuları Emiliano Martinez, Giovanni Lo Celso, Cristian Romero ve Emiliano Buendia'nın maç öncesinde sınır dışı edilmesini talep etti. Arena Corinthians stadında oynanan maçın ilk dakikalarında Arjantinli oyuncular Brezilya Sağlık Kurulu yetkililerinin sahaya girmeye teşebbüs etmesinin ardından maçı yarıda bırakarak hakemle birlikte soyunma odasına yöneldi. Maç öncesinde sorunun çözülmemesinin ardından yetkililerin karşılaşma sırasında söz konusu oyuncuları karantinaya almak istemesi nedeniyle maçın yarıda kaldığı belirtildi. Arjantin Futbol Federasyonu mücadele oynanırken yaşanan olaylardan sonra maçın askıya alındığı bilgisini paylaşırken bekleme sürdü. Sonrasında Arjantin'in kaptanı Lionel Messi ve Arjantin'in teknik direktörü Lionel Scaloni oyun alanına dönerken Brezilyalı futbolcular ve yetkililerle görüştükten sonra yeniden soyunma odasına girdi. Güney Amerika Futbol Konfederasyonu karşılaşmanın ertelendiğini duyururken hakem ve gözlemcilerin ise maç raporunu FIFA Disiplin Komitesi'ne ileteceğini ve son kararın da FIFA Disiplin Komitesi tarafından verileceğini açıkladı.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.